Türkiye ekonomisi yirmi çeyrektir büyüyor. Ekonomi ikinci çeyrekte yıllık bazda beklentinin üzerinde büyüdü. Türkiye ekonomisi bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde dört virgül sekiz büyüme kaydederken birinci çeyrek büyüme verisi de yüzde ikiden yüzde iki virgül üçe revize edildi. Sektör bazında inşaat ve sanayide büyüme görülürken tarımda daralma izlendi. Ekonomide çeyreklik bazda büyüme ise yüzde bir virgül altı oldu. Büyümenin alt kalemlerine baktığımızda inşaat sektörü yüzde on virgül dokuz büyürken onu bilgi ve iletişim faaliyetleri yüzde yedi virgül bir ile takip etti. İlk çeyrekte daralma gösteren sanayi sektörü ise ikinci çeyrekte toparlandı ve sektörde yüzde altı virgül birlik büyüme gerçekleşti. Aynı dönemde tarım sektörü yüzde üç virgül beş daraldı. Tüketim cephesinde ise yerleşik hane halklarının harcamaları yüzde beş virgül bir arttı. Devletin nihai tüketim harcamaları yüzde beş virgül iki azalırken gayri safi sabit sermaye oluşumu ise yüzde sekiz virgül sekiz arttı. İşgücü ödemelerinde de ciddi bir artış görüldü. Çalışanlara yapılan ödemeler bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde kırk iki arttı. İşgücü ödemelerinin katma değer içerisindeki payı da yüzde otuz sekiz virgül dört oldu. TÜİK iki bin yirmi dört yılına ilişkin yıllık gayri safi yurt içi hasıla verilerini de yayımladı. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla iki bin yirmi dört yılında cari fiyatlarla beş yüz üç bin yetmiş altı lira, dolar cinsinden on beş bin üç yüz yirmi beş dolar oldu.